Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynayacağız. Tıklayayım şuraya. Heh. Tamam. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynayacağız. Başlayalım. Bu arada farklı videolarda yapacağız. Zamanla arkadaşlarımı çağıracağım. Haberiniz olsun.
Karşılaşma bulundu.
Hangi karşılaşma bulmuştu? Evet. Şöyle bekleyelim. Bu arada TikTok kredileriyle güzel şeyler almayı düşünüyorum. Bu arada hastayım. O yüzden sesim böyle geliyor.
Karşılaşma bulundu.
Oo. En sevdiğim haritalardan.
Çekilmezsen çarpılırsın.
Selamünaleyküm. Hadi bakalım güzel bir maç olsun. El olsun. Böyle bir el atıp kapatırız zaten.
Şey, bu cam kırılmaz olandan değil mi? Bombayla deneme yapan oldu mu? <laughs> Önden sorayım dedim canım. Hızlı hızlı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hızlı hızlı.
Selamun aleyküm.
Şerif skin olan var mı?
Silah lazım.
Şerif skin olan yok mu la? Ses geliyor mu?
Yem çıktı. B'de düşman görüldü.
İlk turdan olur. Tabancayla. Öyle şeyler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hiç kimse bir kill alamaz.
Spike B'de düştü.
Almışlar. Kaybettik.
Arkaya dikkat edin.
Reyna bir başladı mı önünü alamayız ha. Onu şipşak halletmemiz lazım.
Benim ses geliyor mu?
Ben kaçar.
Geliyor.
Evet geliyor.
Tamam.
Hadi hadi hadi.
Hadi alayım la.
B'de düşman görüldü. Yem çıktı.
Arka. Lan arka arka.
Onda da var.
Güzel. Hadi bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yapıyorsun sanki?
Yavaşsın.
Çok iyisin.
Boya, tamam. Yükler, tamam. Fren, olmaz, yerimde duramam. Hızlı hızlı.
Alsın biri.
Var mı bana alan? Bu mu Reis dediğiniz? Var mı bana alan?
Abi şu şerifi bana alsanız size.
Alsın ya. Alsın.
Sen ne yapıyorsun kanka? He. AFK'sın. Değil. Vuracağım.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Dedik. Kazandık be. Sonunda. Zaman değil. Güzel.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Hiçbir şey kalmasın. Harcayın.
Hızlı hızlı.
Bir şey isteyen?
Silah lazım. Teşekkürler.
Ya madem Allah'ım.
Arkadaşlar çok var.
Çekilin yolumdan.
Ciao. Benim kopya iptal.
Zıplayalım.
Spike'ımız düştü.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna'nın canı çok az. Acayip az.
Bir düşman kaldı.
Git başımdan.
Ne on o kadar
Taraf değiştiriliyor.
Hazır olun yoksa yetiş. Ben kaçar.
Teçhizat lazım.
Hadi hadi hadi.
Biri alsın skin vereceğim.
Bu bana lazım. Teşekkürler.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Reis. Oha adam iki attı.
Ben kaçar. Hadi hadi hadi.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Kör oldum kanzi. Cenaz.
Tertemiz.
Ya cenaz dedim. Nereye sık?
Son sayı.
Zayıflığını gösterme. Bu bana lazım. Asla.
Hadi hadi hadi. Yeneriz. Aa, son sayı yenildik ya.
Ben kaçar.
Bak kurtarırız.
Hızlı hızlı.
Hepinin canı az.
Dikkat. Dolduruyorum.
Spike B'de düştü.
Nasıl öldüremiyorsunuz ya?
Dolduruyorum.
Abi böyle bir şey yok.
Spike yerleştirildi.
Vandal var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kanki 7 canım var. Ne yapıyorsunuz ya?
Bırak hadi bırak. Yenilecek zaten.
Bir düşman kaldı.
Hadi be. Ah be.
Ellerinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Var var var.
Sağlık olsun.
Abi sağ olasın. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yarınki video gelecek yarın. Haberiniz olsun. Cumartesi pazarları video gelecek. Görüşmek üzere.